Allah lafzının EBCED değeri 66'dır, Ya Vekil ismi EBCED değeri de 66'dır. Yani, Allah ve Vekil, EBCED değeri olarak eşittir. Bu, sayı Allah'ın sayısal temsili olduğunu gösterir. Neden işi 66'ya bağlamalıyız? İşi 66'ya bağlamak demek, Allah lafzıyla başlamak, Vekil ismiyle teslim olmak ve her zorlukta tevekkül etmeyi alışkanlık haline getirmek demektir. Bu bir sayı değil, bir hayat sistemidir. Kim Allah'a tevekkül ederse, Allah ona yeter. Her işimi Allah'a vekalet ettim. Güvendiğim yalnızca O'dur, diyerek kalben niyetle zikre başlamalıyız. Her sabah veya gece, ya Allah ya Vekil sağı gösteren ok 66 defa zikretmeliyiz. 66 defa ya Allah zikretmek, kalbi saflaştırır, kul ile Rabbi arasında bağ kurar. 66 defa ya Vekil zikretmek kalbi tevekküle, zihni huzura yönlendirir. Günde 66 defa zikrederek her işini ona bağla, işi 66'ya bağla. Çünkü vekil olan yalnızca Allah'tır.